Ne karşımda duran olur, ne peşinde yoran olur, ne halimi soran olur. Kapım hasret vurulmaya. Yalnızım, yapayalnız, yalnızım, yapayalnız, yalnızım, yapayalnız, yalnızım, yapayalnız.
Yine sensizliğin saatleri vurdu dilime. Yine bütün mısralarım seni yazıyor. Anlam taşımıyor artık sensiz aldığım nefes. Her şeye direndim de bir yokluğuna direnemedim. İnsanın sevdiğine yakın olup en uzağına düşmesi ne kadar acı. Soluma bıraktığın hayal kırıklıklarını şimdi hangi duama katayım? Söylesene yar, hangi yol sana çıkar ki şimdi? Hangi yol sana çıkar şimdi? Bizim seninle bir yarınımız olmadı. Geleceği düşünmeden sevmiştim ya seni. Zamansız verdim bu ayrılık acısını. Suskunluğum seni sevmediğimden değil. Gecenin bir yarısı uyandığımda kalbimde hissettiğim sancının sükutuydu. Avuçlarımda senden kalma bir dua. Yüreğimde senden kalan bir yalnızlık. Söylesene yar. Şimdi hangi yalnızlık avutur bu yüreğimi? Söylesene yar. Kendime kızıyorum. Seni neden bu kadar ben yaptım diye. Oysa canım canına emanet yazılmıştı. İçimdeki kelimelere sığmayan yalnızlığın hüznü var. Çok yaralandım. Çok yara aldım. Düştüm, kalktım. Ama her defasında aynı yerden vuruldum. Ve yine sabrıma tutundum. Söylesene yar, şimdi hangi hasret bu kadar acı verir ki? Söylesene. Özlemin içimde bir yangınken sen beni asla unutamayacaksın. Bir gün başkasını seveceğin vakit yüreğin beni hatırlayacak ve sen utanacaksın. Sevdamızın yükünü ahirette kendime, bugünümüzde sana bıraktım. Her defasında düşlerimde gördüğüm sol yanımda bir sürgündesin işte. Söylesene yar, söylesene şimdi. Hangi sürgün seni bana getirir ki? Söyle yar, söyle hadi, söyle hadi.
Yalnızım, yapayalnız, yalnızım, yapayalnız, yalnızım, yapayalnız, yalnızım, yapayalnız.